Let's go! Okulda mıyız bak yine Canımızı sıkan bu yerde Oğlum ben sana demiştim Cıvıldak kafa müdüşle Çantamın haline bak Yüzünde bir küçük emra Hocanın tipine bak Jele sürmüş orangutan İrem hoca fıtırı parmağı da kapıda Tuttum yolu mu düşün kel kafasına Koca bir özgüvenle açarım kapısını İşin sonucu yine şartlı tahliye Ooo ne yapıyorsunuz be ya Çok bilen orada az bilen burada Aklımda tek şey nasıl bir ortam Yakından gelir cırtlak bir sesle Sürekli ağlayan sümüklü selpa Koca günüm vardı o da geçti bombor Buradan çıkmak istedim koca oldu pilizon Hiç de durmaz çenesi delinin ta kendisi Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders Ekmek Mekteden çıktım, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz Bas gaza dese, bas gaza İlk Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be Buyur <laughs>